Vuruyor, hem iş bulmakta zorlanıyor gençler üniversiteleri bitirdikten sonra ve bir darbede gençlere Kredi Yurtlar Kurumu'ndan gelen borç oldu. Zira söz konusu borçlara ilişkin olarak da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir sosyal medya paylaşımı vardı. Kılıçdaroğlu, KYK kredisi borçlarının faizini ödemeyin, iktidarımızı bekleyin, tüm faizler silinecek, sadece ana para ödeyeceksiniz demişti. Bu arada faizden bahsettiğimiz şey şu: ana paranın yaklaşık 2 bazen de 3 katı kadar öğrencilerden üniversite bitirdikten sonra verilen para isteniyor. Yani 40 bin, 40 bin, 45 bin aralığında bir Kredi Yurtlar Kurumu kredisi kullanan öğrenciden bu işlem sonunda okul bittikten sonra istenen para 140-150 bin TL'ye dayanabiliyor. Tabii öğrenciler iş bulamıyorlar ve yeni mezunların bir de bu borcu ödeme ile ilgili girişimleri var. Bu da tabii sonuçsuz kalıyor. Bu konuya ilişkin olarak daha evvel öğrencilerin ve Mezunlar Derneği'nin birçok çağrısı vardı. Fakat iktidar pek buna kulak asmıyor. Öte yandan Kadıköy Geçinemiyoruz platformunun Nisan ayında yayınlamaya başladığı kalıcı konut krizine doğru Kadıköy kiralık konut raporunun üçüncüsü de yayınlandı. Zira öğrenciler ev bulmakta da zorlanıyorlar. Şimdi önümüzdeki 2 ay sonra tekrar yeni dönem başlayacak, yeni eğitim dönemi başlayacak ve tekrar öğrencilerin bu barınma sorunu gündeme gelecek. Fakat buna yönelik de yine bir adım atılmıyor. İşte bu iki konuyu Kadıköy Geçinemiyoruz platformu üyesi Sayın Cihan Uyanık ile konuşacağız. Sayın Uyanık, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Girişte de belirttim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu borçlarını ödeyemeyen gençler için, KYK borçlarını ödeyemeyen gençler için bizim iktidarımızı bekleyin, karşında faizsiz borç seçeneğini teklif etti. Sizce bu yeterli bir çağrı mıdır sorunları çözme noktasında neler söylemek istersiniz?
Yani yetersiz olduğu ortada, zaten üniversite öğrencilerinin de ilk tepkilerinden de görmüş olduk bunu. Yani sadece faizlerin silinmesi yetmez, ana paranın da silinmesi lazım. Ya burada temel olarak nereden yaklaştığımız aslında sonucu da bizi götürüyor. Yani biz bunu hak temelli mi yaklaşacağız yoksa piyasa temelli mi yaklaşacağız? Kılıçdaroğlu'nun yaptığı aslında bunun ortası bir açıklama olmuş oldu. Yani şöyle ki eğitim bir hak olarak gördüğümüzde eğitim sürecinin başından sonuna kamu tarafından, devlet tarafından karşılanması gerekiyor. Ya üniversite öğrencilerin evet inanılmaz büyük bir haksızlıkla karşı karşıyalar. Sizin de söylediğiniz gibi 40 bin liralık KYK borcunu, kredi borcunu 150 bin lira. Başka örnekleri vardı. Ben de bu programdan önce tekrar baktım. 80 bin liralık bir KYK borcuna karşılık 220 bin lira isteniyor. 27 bin liraya karşılık 90 bin lira isteniyor. Evet, bunların zaten faizleri şu an inanılmaz boyutlarda. Bu kesinlikle talep edilemez. Zaten edilse dahi karşılanamaz.
Ama aynı zamanda bu ana parayı niye versinler? Yani insanlar bunları keyfi için mi bu üniversite öğrencileri harcadılar bu ana paraları? Hayır. Çünkü büyük kentlerde yaşamak oldukça zorlaşıyor ve bunu harcamak için, yani eğitim hakkını sağlayabilmek adına bu paraları kullandılar, bu kredilerle yaşadılar. Herhangi birinin tasarruf ettiğini düşünmüyorum bu paralarla. Hatta yetmediğini de biliyoruz bu kredilerin. Bu kredilerle yaşaması dahi zorken şimdi bu alınan paralar kat ve kat fazlasıyla ödenmek isteniyor. Bir de burada bir haksızlık şurada da var. Bakıyoruz KYK borçları nasıl faizlendiriyor? TÜFE diye bir oran var hayatımızda, çok iyi biliyoruz. Ama bunları borçlandırırken yurt içi üretici fiyat endeksine göre fiyatlandırıyor bir de. TÜFE'nin iki katı. Yani sanki sanayiciymiş gibi bir de gençler borçlandırılıyor. Faizi de sanayiciler gibi ödetmeye çalışıyor bu iktidar. Bir de şunu söyleyelim. Türkiye'deki örneğin her üç gençten biri işsiz. Türkiye'deki her iki genç kadından biri işsiz. Ve çalışanlara da bakalım bir de genç mezunların büyük oranda işsiz. Çalışanlar da asgari ücretle çalışıyor.
Evet.
Örneğin DİSK-AR'ın Mayıs ayı incelemesi vardı. Oraya bakalım. Şunu görüyoruz. Mühendislik fakültesi mezunun %40'ı %50'si asgari ücretle işe başlıyor. Sosyal bilimlerde bu oran %60'ları geçmiş durumda. Siz bugünün, hatta bugünün yeni zamlı asgari ücret 5500 lira alan birinin tasarruf edebileceğini zannediyorsunuz. Bir kuruş bile tasarruf edemez. Herkes borçlanırken bir de genç mezunlardan 100 bin, 200 bin, 150 bin lira gibi borçlar ödemesini bekliyorlar. Bu kesinlikle olanaksız bence. Ama Kılıçdaroğlu'na da şunu söylememiz lazım.
Evet.
Yani şey zannediyor, şunu öneriyor ya sonuç olarak. Seçimlerden sonra bir yıl daha sabredin. Biz bunu ödetmeyeceğiz, sizden faizini geri almayacağız. Ama şunu görmüyor, bu insanların, öğrencilerin sabredecek, bekleyecek vaktinin kalmadığını farkında değil. Yani şuna ne diyecek peki? Yeni üniversite öğrencileri kayıt yaptıracak. Biz de raporumuzu altına kalın kalın çiziyoruz. Bir ay sonra gelecek üniversite öğrencisi İstanbul'da örneğin şu an özellikle en kötüsü 4500 liradan başlıyor. Kadıköy'de 8 bin liranın altında neredeyse daire kalmamış durumda. Ne yapacaklar bir yıl boyunca seçim nasıl bekleyecekler bu üniversite öğrencileri? Ya da bu evleri barınamayan insanlar, kiracılar. Yani bekleyecek, sabretmeyi telkin edecek ifadelerin de bence bugün karşılığı yok. Ve maalesef ki muhalefetin sunduğu, Millet İttifakı'nın sunduğu şey şu: yoksulluğu bitirmek değil, faizleri silmekten bahsediliyor. Popülist politikalarla yoksulluğu yönetmekten bahsediliyor aslında burada. Evet, bu bugünkü hayatımızı kolaylaştırır bir miktar ama hiçbir sorunumuzu çözemez. Biz iyi yönetilmiş yoksulluk politikalarını iyi yöneten bir iktidardan yana değiliz. Biz yoksulluğu bitirmekten, geçinemiyoruz çığlığı atacak insanın kalmadığı Bir dünyadan, bir ülkeden bahsediyoruz. Onun mücadelesini yürütüyoruz.
Sayın Uyanık, tabii şunu da söylemekte fayda var. Merkez Bankası'nın politika faizi açıklandığında NAS var diyenler maalesef 40 binlik borca 150 bin TL isteyebiliyorlar. Herhalde NAS öğrencilerin borçlarına ilgili bir şey söylemiyor. Bu kadar yüksek faiz alınıyor. Kılıçdaroğlu açıklamasında herhalde dikkat çeken noktalardan biri de şu, daha doğrusu muhalefetin biraz da bu konuya uzak olmasına işaret eden noktalardan biri şu: ödemeyin diyor. Zaten bildiğim kadarıyla birçok öğrenci ödeyemiyor zaten. Yani ödemekle ilgili ellerinde bir durum yok ve yine birçok öğrenci ve ailesi maalesef bu konuyla ilgili de icralık olmuş durumdalar. Yanılmıyorum. Dilerseniz ayrıntıları sizden alalım.
Yani şu an KYK borcuyla karşı karşıya kalan öğrenci sayısı 6 milyonu aştı.
Evet.
Bunun 500 bine yakını da icralık durumda zaten. Ve şunu söyleyelim, yani tıpkı kira sorununda olduğu gibi icra rakamları inanılmaz artıyor. Yani şundan bir 6 ay sonra tekrar oturalım, tekrar konuşalım. Bu 500 binlik rakam kaç katına çıkmış olacak? Çünkü tam öyle bir aralıktayız. Yani Kılıçdaroğlu ödemeyin dese de zaten az önce bahsettiğim rakamlar da onu işaret ediyor. Ödeyemezler zaten. Yani mezun biri en azından hani kenara 300 lira 500 lira koysa daha önce taksini ödeyebilirdi. Ama şu an yani bahsettiğimiz <laughs> ülkede işte Haziran 2022 ayında kimsenin kenara 5 kuruş para ayırabileceği yok. Çalışsa dahi yok. Yani zaten Kılıçdaroğlu'nun önerisi cevabı ödeyemiyoruz yani. Zaten barınamıyoruz, geçinemiyoruz.
Evet.
O açıdan yani bence bir şey ifade etmiyor. Yani ifade ettiği tek şey bu iktidar değişikliğinde faizin indirimi biraz umutlandırabilir. Ama dediğim gibi herhangi bir sorunu bu da çözmeyecek. Yani ve burada temel yaklaşım noktasının eğitim bir hak olduğu ve zaten parasız verilmesi gerektiği, bu hizmetlerin eğitim süresindeki hizmetlerin de kamu tarafından sağlanması gerektiği. Örneğin bu kredileri aldığımızda nereye harcıyoruz? Barınmaya harcıyoruz, yurtlara veriyoruz. Zaten kamu tarafından bu yurtların sağlanması gerekiyor. Bugün yaşanan konut krizinin bir ayağı da bu.
Evet.
Üniversite öğrencilerin yurtsuz oluşu. Yani şu rakamla da nasıl yüzleşeceğiz? 8 milyonu aşkın örgün öğretimde öğrenci var. Öğrenci yurdu sayısı 780 bindi geçen yıl. Yani 11 öğrenciden biri sadece devlet yurtlarına yerleşebiliyordu. Bu sorun ortadan kalkmadıkça nasıl çözeceğiz? Öğrenciler borçlanmaya devam edecekler tabii ki. O borç KYK'lar yetmeyecek zaten. Hatta şu an KYK'ya belki verilen burslara ya da işte krediye 4 kat zam yapsalar dahi bir üniversite öğrencisi onu aldığında tek başına hayatını idame ettiremez. O noktadayız aynı zamanda. Zaten düşük şeylerden bahsediyoruz.
Evet Sayın Uyanık, maalesef Türkiye uzun bir süredir aynı klişe problemlerin konuşulduğu uzun pembe, sıkıcı pembe dizilere dönüşmüş durumda. Ve siz az önce altını çizdiniz, kuvvetli ihtimal Eylül ayında tekrar Türkiye'de öğrencilerin barınamama sorunları konuşulacak. Tekrar tarikatların ve cemaatlerin yurtları konuşulacak ama çözüm noktasında herhangi bir adım atılmıyor. Geçtiğimiz günlerde Urfa'da Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlerle bir araya gelmişti. Gençlerden biri bu konuyu kendisine yöneltmişti. Erdoğan'ın verdiği yanıt da KYK yurtlarına biz öğrenci bulamıyoruz, yurt bulamamayı geçtik demişti. Bu açıklamayı hazır sizi bulmuşken sormak istiyorum. Gerçeği yansıtıyor mu?
Ya yansıtmadığından eminim. Çünkü rakamlar ortada, üniversite öğrencilerin talepleri de ortada. Yani şu olabilir tabii ki, ücra bir köşede yaptıkları üniversitede bir miktar boş olan KYK yurdu olabilir ama yani birçok kentin merkezinde bunun yaşanması imkansız. İktidar da zaten seviyor böyle örnekleri bulup zaten sorduğunda hani nerede dediğinde göstermeyeceği aşikar ki yani bunu yapan Cumhurbaşkanı ise ona zaten herhangi bir basından kimsenin bu soruyu sormayacağını bildiği için rahat rahat konuştuğunu düşünüyorum.
Evet. Zaten karşısında soru soracak kişiyi de getirmiyor. Kendisi böyle bir tavrı var uzun bir süredir.
Tabii ki.
Ben şunu da sormak istiyorum Sayın Uyanık. Farz-ı mahal ben üniversite öğrencisiyim ve İstanbul'da bir üniversite kazandım bu yıl ve Eylül ayında İstanbul'a geleceğim. Benim öğrenci yurdunda kalırsam masrafım ne olur? Ayrı ev tutmak istersem yurt dışında masrafım ne olur? Bununla ilgili bir rapor da var elinizde, özellikle İstanbul ve Kadıköy çevresiyle ilgili olarak. Dilerseniz buradaki rakamlar üzerinde biraz konuşalım. Hem öğrencilerimiz hem aileleri için de bir veri olmuş olur. Söz sizde, buyurun.
Ya Mayıs ayı itibariyle özel yurtlarda %100'ü aşkın zam yapıldığı haberleri gelmeye başlamış İstanbul için. En ucuz yurdun da 4500 liradan başladığı ve 12.000 liraları aştığını dair bilgiler var elimizde.
Peki 4500 TL'lik ev herhalde 1+0'dır diye tahmin ediyorum.
Ya bu yurtlardan bahsediyorum bu sadece.
Ha, bu yurtların fiyatları 4500'den 12.500'e kadar.
Bu yurt, evet, evet, özel yurtların fiyatları bunlar. Yani şundan bahsediyorum. 4500 liralık yurtlarda muhtemelen 6 kişilik, 4 kişilik yurt odalarından bahsediyoruz zaten. Özel yurtlarda durum bu. Kadıköy açısından örneğin şeylere bakalım, kiralık konut ilanlarına bakalım. 23 Haziran itibariyle baktık biz bunu Haziran ayı raporunu hazırlarken de. En düşük ilanlar bir tane 3750, bir tane 4250 lira ilan vardı. 3750 olan işte tipik 25 metrekare yarı bodrum 1+0'dan bahsediyoruz. Onun dışında zaten bunun yaşamı yani rutubetli muhtemelen bir daireden bahsediyoruz. Yani bu iki ilanı silelim. Geri kalan da 5500 lira. Bugünkü asgari ücrete bakalım. 5500 lira altında da sadece 10 tane ilan vardı.
Onun dışında da şuna bakıyoruz biz her ay kıyaslarken bir 8 bin lira gibi ilan sayısında biraz yığılma vardı. Yani ve tehlike vardı aynı zamanda. Onu işaret etmiştik. 2 ay önce 135 tane vardı. İşte Haziran ayına kadar 83'e kadar daraldı bu 8 bin lira altı ilan sayısı. Yani 8 bin lirayı biraz masum görüyoruz. Çünkü ortalama kira araştırmamıza göre bugün 19.438 lira oldu. Ve 8 bin lira altındaki ilanların da hani 2-3 öğrenci belki yan yana gelip tutabileceği ilan sayısı olarak aynı zamanda görüyoruz. Ve bu 80 tane dairenin de çok hızlı tutulabileceğinden eminiz. Üniversite kayıtları başladığı andan itibaren. Ve şununla karşı karşıya kalacak üniversiteliler. Bu 8 bin liralar muhtemelen çok hızlı tükenecek ve hemen zamlanacaklar bir ay içerisinde. Ve üniversite öğrencilerin ki Kadıköy üniversitelilerin çok yoğun yaşadığı bir ilçeydi. Asla yer bulamayacağı, 2-3 kişi yan yana gelse dahi oturamayacağı bir yere dönüşmüş durumda. Bu tablo İstanbul'un üniversitelerin yoğunlaştığı kent merkezlerinin de özellikle aynı sonuçları üreteceğinden eminiz.
Evet.
Ki çeperlere doğru baktığımızda da ki onların da birçoğu üniversiteye 1 saat, 1,5 saat, 2 saat mesafede üniversite hayatını etkileyecek hem zaman kaybı olarak hem sosyal olarak üniversite eğitimi etkileyecek, niteliğini azaltacak sonuçlar doğuracak. Ondan da eminiz. Ve asıl buradaki karanlık durumda, karanlık yanında şu, ya bunu ödeyemeyecek üniversite öğrenci sayısı gün geçtikçe artıyor. Üniversiteyi kazansa dahi insanlar kayıt yaptırmayacaklar, yaptıramaz duruma gelecekler ya da hani sabredemeyecekler bu kent merkezlerinde. Yani Kılıçdaroğlu'nun söylemi aslında bir yandan orada da boşa düşecek. Çünkü bahsettiği seçim Haziran 2023'ü gösteriyor. Bir yıl gelsin beraber dişimizi sıkalım ya da <laughs> üniversiteler beraber dişini sıksın.
Evet.
Mümkün değil yani, sorun dişini sıkacak bir şey aralıkta değil.
O zaman Sayın Uyanık, o zaman Türkiye'deki gerçeklik bize şunu söylüyor, çok net söylemek gerekiyor. Eğer yoksulsanız üniversite okumayın diyor bize, değil mi? Yani çünkü 5500 TL asgari ücretli alan bir baba çocuğunu, tek çocuğu dahi olsa İstanbul'da bunu kiraya mı verecek, yoksa bu çocuğun kira dışında yeme içme, barınma, giyinme gibi masrafları da olacak. Yani bırakın asgari ücretliyi, herhalde Türkiye'de yoksulluk sınırı olarak çizilen 20.000 TL'nin üzerinde bir maaşınız yoksa çocuğunuzu okutmayın anlamını çıkarıyoruz. Yanılıyor muyum?
Evet, yoksullara çok açıkça okumayın. Çünkü eğitim hakkından yani sizin almanıza gerek yok paranız yoksa.
Evet.
Aynı şekilde barınamazsınız diyor kent merkezlerinde diyordu daha önce. Şimdi çeperlerine dahi diyor. Yani başınızın çaresine bakın.
Evet.
Sağlıkta da benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani bu piyasaya terk edilen bütün haklarımız da aynı tabloyla karşı karşıyayız ama bugün eğitimde bu tablo çok çok daha büyük, çarpıcı bir noktaya gelmiş durumda.
Evet.
Bunu açıkça söyleyebiliyoruz şu an.
Evet, Kadıköy Geçinemiyoruz platformu üyesi Sayın Cihan Uyanık'la hem Kılıçdaroğlu'nun KYK borçları ilgili çağrıları hem de öğrencinin barınma sorununu konuştuk. Sayın Uyanık, yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Sağ olun. Evet, Türkiye'de her zaman eğitim almak biraz zordu ama imkansız değildi. Maalesef geldiğimiz süreçte işte rakamları da koyduk. Yani başarılı bir öğrenci İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Anadolu'dan kalkıp gelip üniversite okuması için aylık gözden çıkarmanız gereken para 9 ila 10 bin TL minimumdan bahsediyorum. Bakın bu açlık sınırına yakın ve yine o barınma noktasında az önce Sayın Uyanık da altını çizdi, 6 ile 8 kişi arasında ranzalarda kalınan bir yurtta kaldığınızı varsayıyorum. Ve ailenizin sizin için 9 ila 10 bin TL bir ücret her ay ödemesi gerekecek. Fakat işin diğer ilgi çekici boyutu da şu: bu yeni mezunlar da 9 bin 10 bin TL ile işe başlayamıyorlar. Bakın siz okutmak için her ay bu kadar para harcıyorsunuz ve maalesef asgari ücretle bu çocuklarımızı, bu gençlerimizi işe başlatıyorlar. Gerçekten de Türkiye'de nereden tutarsanız tutun bir ekonomik anlamda bir sosyal adaletsizliğin olduğunu görüyoruz ve sistem açıkça şunu söylüyor: yoksulsanız eğitim almayın, yoksulsanız bu işlerden uzak durun deniliyor. İşte topyekün bunu değiştirecek bir sistem getirilmesi lazım Türkiye'de. Yoksa işte KYK borçlarının faizini ödemeyin, ana parasını ödeyin yeter gibi çözümler palyatif çözümlerdir, geçici çözümlerdir. Bizim eğitim hakkı evrensel bir haktır, sağlık hakkı gibi. Bunu sağlayabilecek bir kamulaşmaya gitmemiz gerekiyor. Zira bu çocukların gelecekle ilgili bir umutları kalmadığı için de hepsinin aklı fikri yurt dışında nereye gidebilirime yönelmiş durumda. Çok da haksız olduklarını düşünmüyorum bu konuya ilişkin olarak mevcut şartlar dahilinde. O yüzden önümüzdeki süreçte eğer bir iktidar değişikliği olacaksa bu eğitim alanındaki düzenlemeleri